Merhaba arkadaşlar, ben Özcan ve bugün sizinle bir hayran haritası tanıtımının birinci bölümüyle karşınızdayım.
Evet. Kim yolladı da o haritayı?
Kendim yaptım ama oynamak isteyen varsa
Güzel. Kanka az ben mit susturuyorum, tamam mı? İşim var.
tamam. Bu arada arkadaşlar Skype'da vereceğim. Oynamak isteyenler Skype'dan Skype'ımı vereceğim ve de Skype'tan bana ulaşabilirler. Hadi başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu premium benim değil ama arkadaşlar bir günlüğüne değiş yaptım. <laughs> Hadi başlayalım. Espanya takıldığın yerlerde Game Mode 1 serbest. Blok kırmak yasak, koymak yasak, Game Mode 1 almayan oyun tadı kalmaz. Tıkla tıkla tıkla, tamam. Hadi başlayalım. Merhaba. Espanya abi seviyorum. Arkadaşlar bu arada ben bunu bir tane YouTuber'a atacaktım. Burayı siz aldırış etmeyin. Bu çıkıyor arkadaşlar. Bu. Bu. Şey çıkıyor. Ben bunu yerine koyuyorum. Bunu ben yapmadım.
Kanki sana bir diyeceğim.
Ne? Ne?
Ben kapatıyorum.
Tamam kapat.
Geleceğim. Tamam.
Tamam. Parkurdan başlayalım arkadaşlar. Parkurdan başlayalım arkadaşlar. Gece yapıp bir uyuyalım. Go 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 going up. Stop your love party. Aa, tamam ya, öldük. Wee. Kill. Öl. Ops. Hop. Yine kill. Bir de şurada ne yazıyor? Basit yaparsın. Kendi yaptığım parkurda kendim düşüyorum. Üf. Yok böyle bir şey. Ha, flight. <sighs> Bu arada arkadaşlar bana bir render programı lazım. Spawn point. Çitlere hoş geldin. Hoş bulduk çitler. Lan. Kill. Go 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 going up. Ben bundan sonra buradan devam edeceğim. Abi tutunuyorum. Niye ölmedim acaba? Hop hop. Başla. Hop.
Aga biz burada niye ölmüyoruz? Game mode 0. Hop. Hadi bir ölelim. Abi cidden ölmüyoruz lan. Allah Allah. Game mode 0. Arkadaşlar. Bir şurada düştüm. Buradan devam edeceğim. Şuraya spawn point çekmişim gibi. Ya düştüğüm yere spawn point çekmişim gibi. <laughs> Hop. Hop hop. Bu arada arkadaşlar parkurda kötü olmamın sebebi. Hadi öl. Şuradan başlayalım. Parkurda kötü olmamın sebebi arkadaşlar. Epey bir zamandır parkur oynamamam. Aslında ben muhteşemim ama bir iki hafta falan oynamadığım için ondan dolayı kusura bakmayın arkadaşlar. Hop, tamam. Tamam. Hopa. Go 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 going up. Stop. Evet, burası bitti. Ayarlar. Tamam. Hadi bul bakalım. Aa, buldum lan burayı. Tek chestleri ben koydum. Hadi. Girelim Osman. Spawn point'e dön. Dın dın dı dı. Dırırı. Dırırırırırı. Süper. İtemler yok. Ben geri geleceğim arkadaşlar.